Beklentinizin olması, bir kere beklentinizin olması tanımanızı engeller. Hem kendinizi hem de olayları. Olayları tanımazsınız, olayları anlamazsınız, olayları sürekli yargılarsınız. Beklentiniz olduğu için sürekli hayal kırıklığına uğrarsınız. Beklentiniz olduğu için hayatınızdaki olaylarla ilgili mutsuz olursunuz. Yani beklenti, yüksek beklenti mutsuzluk yaratır. Az beklenti, hiç beklenti de mutsuzluk yaratır. Dengelemek gerekiyor beklentiyi. Kendinize bağlı şeylere yönelik ya da beklenti gerçekleştirmek gerekiyor. Hani beklentisizlik de aslında hayal kırıklığının aslında yokluğudur, yoksunluğudur. Ve bu şekilde de bir hayat yaşayabilirsiniz. Yani olan hayatınızda her olan şey olması gerektiği gibi oluyor. Onları kabul etmekten başka bir şeyiniz yok. Başınıza gelecek şeylerle ilgili etkinizin çok küçük olduğunu fark etmeniz lazım. Yani size bağlı olan çok küçük faktörler ve hayattaki birçok şey aslında sizin etkinize bağlı gerçekleşmiyor. Onları kontrol etmeye çaba gösterirseniz ızdırap çekeceksiniz, mutsuz olacaksınız. O zaman sadece kendi etkileyebildiğiniz, değiştirebildiğiniz kısımlarla ilgilenmeniz, diğer kalan her kısmı olduğu gibi kabul etmenin, akışına bırakmanız en mantıklısı. Size bağlı olan şeyleri kontrol edin ve neyin size bağlı olup olmadığını bir gözden geçirin. Size bağlı olduğunu düşündüğünüz birçok şey size bağlı değil. Diğer insanların şeyler yapmasıyla gerçekleşiyorsa onlara zorla o işi oldurtmak, zorla onlara yaptırtmak, sizin istediğinizi elde etmek için onları zorlamak veya onlara baskı kurmak yerine olduğu gibi bırakın. İsteyen zaten yapar. Bir insan sizle görüşmek isterse görüşür, görüşmüyorsa istemiyordur. Bu kadar basit. Arıyorsanız açmıyorsa, dönmüyorsa değer vermiyordur size. Önceliği değildir. Önceliği değilsinizdir. Yani sizle görüşmek istemiyordur. Görüşmek isteyen, gerçekten değer veren bir insan vakit de ayırır. Ona göre planlamasını da yapar ve hayatında sizi bir yere edindirir. Yani sizin saatlerinizi, günlerinizi, ömrünüzü adamaya göz aldığınız, göze aldığınız bir kişi size beş dakikasını bile ayırmıyorsa o zaman bu insan doğru kişi değil hayatınızdaki bu insan. O zaman bu kişiye yatırım yapmayın. Hiçbir anlamda, hiçbir duygusal yatırım, hiçbir diğer anlamda yatırıma değecek bir insan değil. Başka bir insan bulun.